Hastalarımız zaman zaman soruyorlar, bazı bitkileri kullanarak damarlarımızı açabilir miyiz diye. Ve bazı karışımlar duyuyorum. Bunları kullanarak damarların açılabileceğine inanan hastalarımız var. Ama maalesef böyle bir şey kanıtlanamamıştır. Bilimsel çalışmalarla kanıtlanmamış, desteklenmemiş hiçbir karışım hastalık tedavisinde kullanılamaz. Bunların mutlaka bir uzmana danışılması lazım. Kaldı ki bin dokuz yüz seksen beş yılında Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı genelge ile bitkisel karışımlar, yani tedavi edici karışımlar sadece eczaneden, eczacının yaptığı karışımlar, e, tedavi amaçlı kullanılabilir. Onun dışındakiler yasal değil. Dolayısıyla hastalık başladıktan sonra hastalığının teşhis koyma aşaması, tedavi planlama aşaması hastanede hekimler tarafından yapılır. İlaçlar ve tüm karışımlar eczaneden alınır. Dolayısıyla ilaçların, karışımların sorumluluğu eczaneye, eczacıya aittir. Hastalığın tedavi yeri hastanedir, hekimlerdir. Tedavi planını hekimler oluşturur.